Herkese selamlar tekrar. Şimdi arkadaşlar bugün nar bahçemize solucan gübresi, sıvı solucan gübresi atacağız. Birazdan onu hazırlayacağım ben. Traktörün tankına koyacağız. Gidip nar bahçemize atacağız. Önce şu tavuklarımıza bir bakalım. Tavuklarımız ne alemde? Onları bir kontrol edelim. Daha sonra da traktörle gidip nar bahçemize solucan gübremizi atalım. Birkaç gün sonra da muhtemelen bu aradaki sürgünleri toplamaya, yolmaya başlayacağım. Önce bir ama kızlarımıza bakalım. Tabii hava sıcak, o yüzden şöyle ağaçların gölgelerine geçmişler. Kızlar, nasılsınız? Barış, göz kulak oluyor musun buralara? Seni gidi yaramaz seni. Sen burada ne yapıyorsun? Bir tane yumurta gördüm şurada. Evet. Suyumuz biraz daha var. Aa, bir yumurta kırmışlar. Bunu yemesinler. Şöyle cam <laughs> pencereden dışarıya atayım bunu. Yerlerse alışabilirler. Evet. Kızlar bir müsaade edin bakalım. Keşke gelirken bir yol getirseydim de şu yumurtaları toplasaydım. Kızlar ayaklarınıza basabilirim. Çekilin. Evet, kızlarımızın keyfi yerinde. Bir sıkıntı yok. Şimdi gidelim sıvı solucan gübresini bir ayarlayalım. Sonra traktör gelecek. Tanka dolduracağız ve bahçemize gideceğiz. Hadi bakalım devam edelim. Ben şu kızlarla biraz oynayayım. Gelin bakalım. Maşallah size.
Şimdi burada solucan gübrelerimiz var. Bu solucan gübrelerimizi birazdan traktör gelecek. Traktöre dolduracağız. Bir ton da su ekleyeceğiz. Daha sonra bahçemize gidip ağaçlarımıza atacağız. Gövdelerinden tabancayla atacağız arkadaşlar. Yani fanla değil. Sıvı solucan gübresinin içine bir miktarda bakır karıştırdım. Bu da ağaçlardaki yosunları temizlemekte yardımcı olacak. Şimdi ben gidip komşumuzdan traktörü alacağım. Geleceğiz ve komşumuzla beraber solucan gübresini atacağız. İki kişi yapmak zorundayız. Birisi traktörü kullanacak, birisi de ağaçlara uygulama yapacak. Ben uygulama kısmına geçeceğim. Traktörü de komşumuz kullanacak. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi atmaya başlayacağız. Şimdi Mustafa abi çalıştıracak pompayı. Ben de atmaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar, 8 sıra yapabildik. Mustafa abiyle beraber kendisi traktörü kullanıyor. Ben de tabancayla atıyorum. Şimdi bugün 8 sıra yaptık. Hava kararmak üzere. Yarın Mustafa abiyle tekrar devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Ama video bitmiyor. Yarın devam edeceğiz. Ben de kamyonların arkasına takılan çocuklar gibiyim. Böyle gördüğünüz gibi. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. İnanılmaz keyifli işler bunlar. Çok mutluluk verici, çok huzur dolu. Gerçekten harika şeyler. Şu güzelliğe bakın. Bol oksijen, doğanın içi. Ya insan daha başka ne ister ki? Huzurumuz yerinde, sağlığımız yerinde. Allah'a bin şükür olsun. Nar bahçemiz burası. Yarın tekrar buradayız. Evet, Mustafa beni bıraktı gidiyor. Ben de şimdi gidiyorum. Bir tavuklara bakacağım. Yumurtalarını toplamadım. Sularını hanıma rica etmiştim. O sularını verdi. Yemlerinde eksik var mı? Onlara bakacağım. Muhtemelen hepsi şimdi içeri girmiştir. Kapılarını kapatacağım. Ondan sonra istirahat edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mustafa abiyle yine geldik. Dün geç saat olmuştu. Tamamlayamadık. Erken bıraktık. Bugün yine biraz daha erken geldik. Dün 3'te birini bitirmişiz. Bugün yine geri kalan kısmını atmak için erken geldik. Hadi bakalım, biz geç kalmadan hemen işimize başlıyoruz. Gövdeyi atacağız ve gövdeyi iyice yıkayacağız.
Evet arkadaşlar, çok az bir miktar kaldı. 13 sıramız kaldı. Şimdi onu da atıp gitmeyi planlıyoruz. Bakalım yetiştirebilecek miyiz? Şu diplerini iyice böyle yıkayacağız.
Her araya gireceksen bunu bir yüzür yap gel. Bunu da bir yüzür yap gel. Tek tarafı yapar gider. Sen bilirsin ya, böyle pratik oluyorsun da böyle yap. Her araya girmen lazım o zaman, anladın mı? Ya bana verdim ya.
Evet arkadaşlar, sıvı solucan gübresi uygulamamız hava kararmak üzereyken nihayet bitti. Büyük bir iş başardığımızı düşünüyorum. Çünkü sıvı solucan gübresi ağaçlarımız için çok gerekliydi. Ve bunu başardık. Nihayet sonunda bunu da yaptık. Bundan sonraki günlerde yine bahçemizle ilgili, hayvanlarımızla ilgili güzel içerikler sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.